Herkese merhaba arkadaşlar. Dizide ve kanalıma hoşgeldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayız. Esaret dizisinin yeni bölüm kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Hira ve Orhun'un yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyoruz. Yeniden Hira'nın başı dertte. Bakalım yeni bölümlerde neler olacak ve bizleri neler bekliyor. Yepyeni gelen fotoğrafları anında sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki video Videomuzda görüşürüz hoşça kalın iyi seyirler